Transformatörlerden A Y T'de kesinlikle soru geliyor ve çok kolay bir konu. bir. Transformatörler asla doğru akımla çalışmaz, alternatif akımla çalışır. iki. Bazen gerilimi yükseltmek için, bazen gerilimi alçaltmak için kullanılır. Peki nasıl anlayacağız? Çıkıştaki sarım sayısı girişten daha fazlaysa yükselticidir. Çıkıştaki gerilim girişten fazlaysa yükselticidir. Ama çıkıştaki akım girişten daha az ise yükselticidir. İşte buna dikkat etmen gerekiyor. Bunların tam tersi yaşanıyorsa o zaman alçaltıcıdır. Lütfen dikkat. Yükseltici ve ideal bir transformatör için hangileri doğrudur? Sekonder sarım sayısı primerden daha fazladır. Tabii ki de yükseltici olması için sekonderin primerden fazla olması gerekiyor. Sekonder üzerindeki güç primerden fazladır diyor. Hayır. İdeal bir transformatörde giriş gücü çıkış gücüne eşittir. Fazla falan değildir. Bu yanlış. Sekonder akımı primer akımından küçüktür diyor. Yükseltici transformatörde ne demiştik? Sekonder primerden daha küçüktür. Dolayısıyla bu da doğru. Cevabımız bir ve üç. Fizik öğrenmek herkesin hakkı.